Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Linux öğrenmeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ikinci konumuz olan komut satırı ve komut satırındaki temel komutları öğreneceğiz. Hiç lafı uzatmadan başlayalım. Discord sunucuma gelmek isterseniz aşağıda açıklamalarda link olacak. Gelebilirsiniz. Şunu direkt Türkçe'ye çevirsem burada Türkçe oluyor mu? Olmuyor. Tamamdır. Şöyle yapacağız. Parça parça. Dünya sizin istiridyenizdir. Ya da aslında kabuk sizin istiridyenizdir. Kabuk nedir? Kabuk temel olarak komutlarınızı klavyeden alan ve bunları gerçekleştirmesi için işletim sistemine gönderen bir programdır. Daha önce GUI kullandıysanız, yani grafik User Interface diyor burada. Grafik arayüzü, şu gördüğünüz her şeyden bahsediyor. Muhtemelen terminal veya konsol gibi programlar görmüşsünüzdür. Bunlar sadece sizin için bir kabuk başlatan programdır. Bu kurs boyunca kabuğun harikalarını öğreneceğiz. <clears throat> Tamam, ne diyormuşlar? Bu derste 5 yani Brun England <laughs> okuyamadım. Bu kabuğu programını kullanacakmışız. Neredeyse tüm kabuk Linux dağıtımlarında varsayılan olarak 5 kabuğunda kullanılır. Şu kabuklar gibi başka kabuklar da mevcut ancak bunların hiçbirine girmeyeceğiz. Tam sonradan kendimiz öğreniriz. Diyor ki hemen başlayalım. Dağıtıma bağlı olarak kabuk sisteminizi değişebilir ancak çoğunlukla aşağıdaki biçimde uygulanır. Tamam, bir terminal açacağız şu anda. Terminal yani diyor ki bizim şu kabuk dediğimiz olay benim kodumu buradan alıyor, işleme tabi tutuyor. Arka planı ileten kısımmış bu kabuk. Ve benim kabuğum 5'miş. Şimdi kullanıcı adı at hostname, bu ne demekmiş? Şunu şöyle bir şey yapabiliriz. Çevir deriz. Geçerli dizin. Anladım. Örneği de burada. <clears throat> Diyor ki Pete adında bir kullanıcınınmış bu. Pete'nin hostname'i Icebox'muş, yani Icebox ve şu anda çalıştığı yer home Pete'nin içerisindeymiş. Tamam.
Komut sisteminin sonundaki dolar işaretine dikkat ettiniz mi? Farklı kabukların farklı istemleri olacaktır. Bizim durumumuzda dolar 5 Bourne veya Korn kabuğundan kullanılan normal bir kullanıcı içindir. Komutu yazarken anladım. Normal kullanıcıların sembolü şu dolar işaretiymiş. Yani bundan sonra da benim komutlarım geliyor herhalde. Evet. Basit komutla başlayalım. Echo. Echo komutu sadece metni argümanlarını ekrana bastırır. Yani ben bir şey girdiğimde ekrana bastıracak. Hello world yazalım. Evet, hello world'u olduğu gibi ekrana bastırdı. Tamam, burası bitti. <clears throat> Yani kısaca şu. Benim kullanıcım, kullanıcı adım. Benim hostname'im yani bilgisayarımın adı Debian'mış. Burada benim path'im varmış. Benim path'im o zaman ben şu anda kök dizinin veya ana dizin dediğimiz dizindeyim. Nerede olduğumu bilmiyorum. Ondan sonra dolar işareti varmış. Bu dolar işareti benim normal bir kullanıcım, sıradan bir kullanıcımı temsil edermiş. Okan kullanıcımın o zaman yetkilerini temsil ediyor bu. Ve bu kısımda benim komutlarımı girdiğim alan. 5 dedi bak. Burada 5'i de bastırdı ekrana. Demek ki komut yok hatası 5 veriyor bana. <clears throat> Daha sonradan kabuğu anlatan ayrıntılı bir şey var mı burada? Bence kabuğu daha ileride ayrıntılı bir şekilde anlatacak. Şimdi diyor ki bazı alıştırmalarımız varmış. Diğer bazı Linux komutlarını deneyin. Bu çıktıları görün. Date diyor. Bakalım. Bizim zaman tarihimizi bastırıyor. İşte saatimizi bastırıyor anlık olarak. Günümüzü, hangi günde olduğumuzu ve tarih. Bu am I. Bu am I. Benim adımı bastırdı. Yani bu da ne demek? Benim kullanıcımı bastırıyor. Okey, anladım. Echo merhaba dünya yazdığınızda ekrana ne çıkmalıdır? Bakalım. Echo hello world yazdığımda hello world çıkıyor, yani başka bir şey çıkmıyor. Doğru mu? Doğru. <clears throat> İkinci kısma da geçtim.
Burada çok güzel bir konu. PWD, pwd. Şimdi burada diyor ki Linux'ta her şey bir dosyadır. Linux'un derinliklerine indikçe bunu anlayacaksınız. Ancak şimdilik bunu aklınızda tutun. Her dosya hiyerarşik bir dizin ağacında düzenlenmiş dosya sisteminin ilk dizin uygun bir şekilde kök dizini olarak adlandırılır. Kök dizini daha fazla klasör ve dosya ve benzeri depolayabileceğimiz birçok klasör ve dosyaya sahiptir. İşte dizin ağacının neye benzediğine dair bir örnek. Şu anda o zaman burada benim kök dizinimin içi. Kök dizinimi belli eden ne burada? Kök dizinimi belli eden de şu baştaki slash işareti. Diyor ki o zaman burada ben şu çıkarımı yaptım. Böyle yakınlaştırayım ekranı. Benim bin adında bir dosyam veya klasörüm var. Klasörüm bence bu. Bin adında klasörüm var. Bin adındaki klasörümün içinde iki tane dosyam var. File 1 ve file 2. Etc adında bir klasörüm var. Onun altında bir tane dosyam var. Onun altında bir tane daha klasörüm var ve bu klasörün içerisinde de iki tane dosyam var. Yani anladığıma göre benim en başta her zaman root dizini, yani kök dizini vardı arkadaşlar. Evet, biraz Linux biliyorum ama şey yapıyorum, kendimi geliştirmek için tekrardan başladım. Şöyle yaptım. Bu benim kök dizinim. Sembolü bu şekilde. Ve bunun her şey altına geliyor. Ben bunu anladım. Bakalım. Bu dosya dizinlerinin konumu yol olarak adlandırılır. Yol, biz buna path diyeceğiz. Çünkü aslında path olarak adlandırılıyor ama Türkçe çevirdiği için yol demiş. Path olarak adlandırılır. Eğer home adında bir klasörünüz ve içinde path adında bir dosya adında bir klasörünüz ve bu klasörün içerisinde movies adında başka bir klasörünüz varsa bu şu şekilde şöyle görünür. Benim root dizinim var, kök dizinim yani. Onun altında hemen home dizini var. Home dizinimin içinde path adında bir tane diskim diyecektim arkadaşlar. Klasörüm var. Bunun içinde de bir tane klasör daha var. Anladım. Yani slash slash koyarak aralarına yolu belirtiyorum.
Dosya sistemimizde gezinmek gerçekten gerçek hayatta olduğu gibi nerede olduğumuzu ve nereye gittiğimizi bilmemiz açısından faydalıdır. Nerede olduğunuzu görmek için pwd yani pwd Print Working Directory anlamı neymiş? Çalışma dizinini yazdır. Ha, ben neredeyim? Hangi klasörde <laughs> çalışıyorum? Kısaca bunu gösteriyormuş. Kullanabilirsiniz. Bu komut çalışma dizinini yazdırır anlamına geliyor. Ve size sadece hangi dizinde olduğunuzu gösterir. Yolun kök dizini kaynaklandığına dikkat edin. Yani ben pwd dediğimde şu anda hangi klasördeyim? Ben Okan klasörünün içindeyim. Yani ben başta benim şu sembolüm, ilk slash'ım benim her zaman kök dizini belli ediyor. Kök dizinimin içerisinde bir tane home klasörüm var. Bu home klasörümün içerisinde de bir tane Okan klasörüm var ve ben şu anda Okan klasörümün içerisindeyim. Okey, ben bunu anladım. Alıştırma yok. Ne demişler bakalım. Şu anda pwd, evet. <clears throat> Şimdi cd komutumuza geldik. Change directory yani dizin değiştirme demek o zaman. Artık nerede olduğumuzu bildiğinize göre dosya sisteminde biraz dolaşıp dolaşamayacağımızı görelim. Yolları kullanarak yolumuzu bulmamızı gerektiğini unutmayın. Bir yol belirtmenin mutlak ve göreceli yollar olmak üzere iki farklı yolu vardır. İki tane yol varmış. Yani ben dizinler arasında gezeceğim. Ama nasıl gezeceğim? Bunu iki farklı bir şey yapabiliyorum. Bir tane mutlak yol, yani kesin yol. Bu kök dizinden gelen yoldur. Kök dizinin baş dizinin kök dizin baş dizindir. Kök dizini genellikle eğik çizgi olarak gösterilir. Her yol gösterilir. Yolunuz her eğik çizgi ile başladığında kök dizininden başladığınız anlamına gelir. Örneğin bu yol. Yani kök dizinin içerisinde home var. Home'un içerisinde bir tane pete var. Pete'nin içerisinde masaüstü klasörüm var. Yani bunlar kök dizimden başlayarak iç içe geçmiş durumda. Okey, ben anladım yani. Çok mantıklı. Sonra diyor ki göreceli yol. Bu şu anda dosya sisteminde bulunduğunuz yerden itibaren olan yoldur. Eğer bu konumdaysam, ben dokümantlar konumundaysam ve doküman içinde taxes adlı bir dizine ulaşmak istiyorsam Home yani root kök içerisindeki, home içerisindeki, path içerisindeki, doküman içerisindeki taxes anlamını bilmiyorum, hemen bakalım. Belki isimdir. Gibi kök dizinden itibaren tüm yolu belirtmek zorunda değilim. Bunun yerine sadece taxes yazıp koymam gerekiyor. Tamam. Az çok anladık. Şimdi gezeceğiz beraber. Artık yolların nasıl çalıştığını bildiğimize göre istediğimiz dizine geçmenin de yardımcı olacak bir şeye ihtiyacımız var. Neyse ki bunu yapmak için cd ya da change directory var. Komut nasılmış? Cd diyorum. Klasörümü yani yolumu belirtiyorum. Başka bir şey değildir diye tahmin ediyorum. Ls dedim, ben az çok bildiğim için ls dedim ve listeledim. Öğreneceğiz bunu da. Ben örnek veriyorum. Masaüstü klasörüne gideceğim. Pwd. Şimdi cd diyorum. Home klasörü içerisinde, Okan klasörüm içerisinde slash masaüstü klasörüme tıkladığımda ben artık masaüstü klasörümde olduğumu buradan görebiliyorum. Anladım. Clear temizleme demek de şurada var mı? Yok. Neyse, onu benden öğrendiniz. Clear dediğimde ekrandaki her şey temizleniyor. Şimdi kök dizinin konumunu olarak değiştirdim. Evet. Şimdi bu dizinin içinde Hawaii adında bir klasör var. Tamam. Şu anda ben yukarıda belirttiğim mutlak yol. Yani şu şekilde yazdım ya. Bu benim mutlak yolum. Ben mutlak yol belirttim. Tam olarak nereye gideceğimi, nasıl gideceğimi belirttim. Diyorum ki kök dizinin içerisinde home var. Home'un içerisine gideceğim. Oradan Okan klasörünün içerisine gideceğim. Oradan masaüstü klasörüne gideceğim diyorum. Ama ben şu anda bulunduğum dizinde bir tane de Tor Browser adında bir klasörüm var. Ben bu klasöre gideceğim zaman da cd diyorum. Tor Browser deyip ters slash'ım koyduktan sonra enter diyorum. Bu benim için bu klasöre gidiyor. Pwd dediğimde tekrardan ben Tor Browser klasörümde olduğumu görüyorum. Gayet iyi anladım. Şimdi gelelim buna. Bir yudum kahvemden alayım. Sadece klasörün adını nasıl kullanacağımı fark ettiniz mi? Çünkü içindeydim. Evet. Ben diyor ki ben bu klasör içerisindeydim ve bu klasör içerisinde zaten Hawaii adında klasör olduğunu biliyorum. Ben buna bağlanmak için sadece cd yazıyorum ve bu klasörün ismini giriyorum. Oldu bitti diyor. Şimdi her zaman mutlak ve giricili yollarda gezinmek oldukça yorabilir. Neyse ki sizlere yardımcı olacak bazı kısa yollar var. Yani cd komutundaki kısa yollar varmış. Bakalım bunları şöyle alıp şey yapacağım.
Ben cd yazıp nokta dediğimde şu anda geçerli olduğum dizinden bahsediyorum. Yani cd dediğimde hala aynı yerde olduğumu görüyorum. Bu ne işime yarayacak bilmiyorum. Ha, bazı program çalıştırmalar var. Nokta slash diyorum onun için, okey. Bir üst dizine gitmenin yolu da iki noktaymış. Bir üst dizinin sizi bulunduğunuz dizinin bir üstündeki dizine götürür. Yani bir önceki dizine. Ben masa üstüne gideceğim, örnek veriyorum burada. Cd yazıp bunu yazacağıma işte Okan bunu yazacağıma direkt cd deyip iki noktayı koyduğumda masa üstüne geliyorum. Çok güzel. Ev dizini, yani benim home dizinim, Okan içerisindeki dizinim. Cd yazıyorum. Alt G R'ye basarak dalgayı oluşturuyorum. Pwd dediğimde tekrardan ev dizinime, yani Okan'ın içindeki ev dizinine gidiyorum. Evin içindeki Okan klasörüme, pardon. <laughs> Bu neymiş? Önceki dizin. Bu sizin az önce bulunduğunuz dizine götürüyor. Ha, ben hangi dizinde çalışıyorsam ona götürüyor. Ben daha demin masa üstünde çalışıyordum. O zaman tire koyarak masaüstü dizinine gidiyorum. Okey, anladım. Çok da iyi anladım. Alıştırmalar. Ne diyor? Hı. Diyor ki hiçbir flag, yani şuraya bir şey eklemeden çalıştırın diyor. Beni nereye yolladı? Home dizinime. Ha, beni home dizinime yolladı. Okey. Buradasınız. Diyor ki bu klasördesiniz. Path'in içerisinde ki bu klasördesiniz ve path'e gitmek istiyorsunuz. Ne yapardınız? Bir önceki şeye gideceğim. O zaman cd yazıp iki nokta koymam yeterli benim için. Doğru bilgi. Şimdi ls list directory. Bu listelemek anlamına geliyor. Bakalım. Kusura bakmayınız. Biraz kahve yudumladım. Bu arada arkadaşlar bu 4 tanesini çektim. Şimdi biraz bunlarla ilgili test yapacağım. Şu LS'i de çektikten sonra bir 4 tane daha çekeceğim. Onları da yükleyeceğim. Hani bugün bu video serisini bitireceğiz. Bu kısmı bitireceğiz ama şöyle bitireceğiz. Tek tek açacağım. Hani yormadan, bir videoda uzun olmasın. İzlediğimizde anlayalım.
Diyor ki artık sistemde nasıl hareket edeceğimizi bildiğimize göre bize neyin açık olduğunu nasıl anlayacağız? Şu anda sanki karanlıkta hareket ediyor. Evet, yani sağ öne gidiyoruz, geriye gidiyoruz ama neye göre hareket ediyorum bilmiyorum. Dizin içeriklerini listelemek için harika ls komutunu kullanabiliriz. Ls komutu varsayılan olarak geçerli dizindeki dizinleri ve dosyaları listeleyecektir. Ancak dizinleri listelemek istediğinizde yolu belirtiniz. Ben ls dediğimde şu anda içerisinde olduğum şeyi belirtiyorum. Ls dedim. Oh, pardon. Ben hangi klasördeyim? Okan klasörün içerisini belirtiyorum. Tamam. Ama ls deyip bir dizini de belirtebilirim. Tamam. Aynı çıktıyı aldım. Çünkü ben bir dizini belirtmek istediğimde de ls'i kullanabilirim. O zaman ben indirilenleri listelemek istediğimde cd yazıp indirilenler dememe gerek yok. Ben ls diyorum. İndirilenleri diyorum ve indirilenleri listeletiyorum. Oha, gerçekten de listeledi. Çok güzel. Ls oldukça kullanışlı bir araçtır. Ayrıca baktığınızda dosya ve dizinler hakkında ayrıntılı bilgi verecektir. Tamamdır. Ayrıca bir dizinin tüm dosyalarını görünür ya olmayacağını unutmayın. Nokta ile başlayan dosyaları adları gizlidir. Ancak bunları ls komutuyla görüntüleyebilir ve -a bayrağını kullanabilirsiniz. Bunun için a tamamdır. Yani ben ls -a dediğimde bu klasörün içerisinde daha fazla mı? Oha, bir dakika, bir şey merak ettim. Aslında bildiğim bir konu ama işte içerik gereğince böyle davranmak zorundayım. Kusura bakmayınız. Şöyle yaptığımda, tamam mı? Ben buraya ls dediğimde, burada ls -a dediğimde bakın farklı farklı isimler çıktı bende burada. İşte bunlar gizli dosyalar. Noktayla başlayanlar gizli dosyalar. Bu noktayla başlayanları benim normalde ellememem veya konfigürasyonunu değiştirmemem gerekiyordur. Linux bunu bildiği için direkt ls yaptığımda bunu çıkarmıyor. Ama değiştirmek istediğimde veya bir işlem yapmak istediğimde -a dediğimde zaten ben bu dosyaları görüyorum burada. İşte 5 RC var, face var, ne bileyim index var. Bu index'i bu arada sileceğim. GNOME adında bir tane şey var. Java adında bir klasörüm var. Ama burada normal ls yaptığımda göstermiyor. Ama -a'yı kullandığımda gösteriyor.
Şimdi bu neymiş? Ayrıca kullanışlı bir ls bayrağı daha vardır. Tire L uzun için, yani long diyor zaten, tire L long'dan geliyordur. Uzun için. Bu uzun bir formatta dosyaların ayrıntılı listelerini gösteriyor. Bu size soldan başlayarak ayrıntılı bilgilerini gösterecektir. Dosya izinlerin bağlantı sayısı, sahip adı, sahip grubun dosyası boyutu, işte son değişiklik zaman damgası vesaire vesaire. Deneyelim hemen. Ben ls-l dediğimde şu kısım arkadaşlar benim yetkilerim. İşte dosyamı, klasörüm olduğunun bilgisini falan veriyor. Bunu ileride zaten göreceğiz. Benim kullanıcı ve kullanıcı grubum. Boyutu, bunların boyutu ne kadarmış bakın burada görebiliyorum. Sonra oluşturulma tarihi veya son güncellenme tarihi ve dosyanın ismi. Peki tire ls dedim, tire l dedim. Sonra tire a dersem gizli dosyalarımın da hakkında bilgiler edinebiliyorum ben bu şekilde. Gayet mantıklı. Gelelim alta. Diyor ki komutlar daha fazla işlevselliği eklemek için ve bayrak eklemek için daha fazla argüman kullanabiliyorum. Nasıl tire a ve tire l'ye eklediğinizi gördünüz mü? Tire la diyerek de ikisini birlikte bahsedebiliyorum. Anladım. Benim daha demin şurada kullandığım şu komut var ya. Diyor ki bunu diyor sen tek seferde de yapabilirsin diyor. Tire ls deyip tire la dediğinde aynı çıktıyı verecek. Yani ikisini farklı farklı yazmana, ikisi için farklı farklı tire kullanmana gerek yok. Tek bir tire içerisinde de bunu halledebilirsin diyor. Çok güzel arkadaşlar. Bugünün ilk videosu bitti. Diğer videoda görüşmek üzere. Zaten bugün çekeceğim diğer videoyu da. Sonraki videoyu da bugün çekeceğim. Hani bugün bayağı beraberiz. Kalın sağlıcakla, diğer videoda görüşürüz.